beş dakikada Bilgi kanalından herkese merhaba. YouTube Türkiye'de alışılagelmiş videolardan daha farklı içerikler üretiyorum. Bugün sizlere Ritim sıfır deneyini anlatacağım. Hayata bakış açınızı değiştirebilecek bu deney için hazırsanız başlıyoruz. Performans sanatçısı denildiğinde akla ilk gelen isimlerden biri olan ve kendi dalında tarihe geçmiş Sırp asıllı Marina Abramovic, performansları kendini izleyenlere hayrete düşürecek derecede yaratıcı ve canlı olmasından ötürü de sosyal deney statüsünde değerlendirilirdi. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında canlandırdığı Rhythm sıfır isimli performansı insanı hayrete düşüren sonuçlarından dolayı diğer sanat performanslarından keskin bir şekilde ayrılmıştı. Abramovic'in altı saat boyunca olduğu yerde hareketsiz kalarak etrafında olan hiçbir şeye tepki vermemeye amaçladığı Ritim sıfır performansı başladığı gibi bitmemiştir. Bu performans insanlığın ne kadar vahşileşebildiğini gözler önüne sermesi bakımından kan dondurucu bir sosyal deneye dönüşmüştür. Abramovic'in performansı için altı saat duracağı yerde hemen yanındaki masanın üzerine yetmiş iki adet nesne dizilmiştir. İzlemeye gelenlerin ise bu nesneleri istediği gibi kullanabileceklerine dair yazılı bir metin asılmıştır. Masanın üzerinde çiçek, kek, peçete gibi zararsız nesnelerin yanında bıçaktan zincire, silahtan jilete kadar insanoğlunun vahşiliğini ölçebilecek tehlikeli nesnelere de yer verilmiştir. altı saat sürmesi planlanan gösteride Abramovic'in cansız bir manken gibi sabit kalmasının yanında hayatının en zor gününü yaşayacağını gösterinin en başına tahmin edip edemediği ise merak konusu olmuştur. Çaresiz ve hareketsiz duran bir insana diğer insanların ne tepkiler vereceğini gözlemlemek isteyen Abramovic, gösterinin ilk başlarında izleyicilerden oldukça insancıl tepkiler almıştır. Kendisine gül verenler, saçını sevenler, kek yedirenler ile başlayan ilk dakikalarda kim performansın sonunun böyle bir yere gideceğini tahmin edebilirdi ki? Çünkü dakikalar geçtikçe bir sanat performansı adeta vahşete dönmeye başlamıştı. İzleyicilerden birinin kadına tokat atmasıyla ve karşılık olarak hiçbir tepki almamasıyla birlikte diğer izleyiciler de bundan cesaret almışlardı. Abramovic'in reaksiyon göstermemesi üzerine bazı izleyenler de kendisine daha sert vurmaya başlamışlardı. Gösterinin ilk dakikasında ona gül veren, saçını seven ve kek yediren insanlar bile karşısında gerçekten tepki vermeyen bu kadının savunmasız olduğunu anlayarak şiddete eğilim göstermeye devam etmişlerdi. İşler öylesine çığırından çıkmıştı ki masada bulunan dolu silahın Abramovic'e dayandığı ve basit bir performans sanatının adeta vahşet gösterisine dönüşmesine sebep olmuştu. Bedenine çeşitli eziyetlerde bulunan topluluğun yanında onlara duyarlı olan ve sessiz kalmayan insanlar da yer almıştı. Araya girerek durum karşısında çaresiz olan sanatçının gözyaşlarını silenler ve yaralarını temizleyenler bile olmuştu.
Abramovic'in elbisesini yırtanlar olmuştu. Cinsel tacizde bulunanlar da olmuştu. Hatta ben kaynaklarda kanıt niteliğinde bir resim bulamadığım için inanarak söylemiyorum ama masaya yatırıp tecavüz etmeye çalışan bile olduğu söyleniyor. Ne kadar kötüyüz değil mi? altı saatlik performansın bitmesiyle kan revan içinde hareket etmeye başlayan Abramovic'i gören izleyiciler sanat galerisini korku içinde terk etmeye başlamışlardı. Basit bir fikirle başlayan bu sıradan performans, insanların kötülük konusunda birbirlerinden cesaret aldıklarını ortaya koymuştu. Karşılarında bulunan savunmasız bir insana karşı ne kadar vahşileşebileceklerini gözler önüne sererek olayın bir sosyal deney olmasına sebep olmuşlardı. Hiç tanımadığınız bir insana karşı olan davranışımızda etkili olan sebepler nelerdir sorusuna Rhythm sıfır deneyi oldukça açık bir cevap olmuştur. Marina Abramovic performansı bittikten sonra verdiği röportaj konuşmasında gösteri bittikten sonra otel odasına gidip aynaya baktığımda saçımda belirli bir bölümün beyazlaşmış olduğunu fark ettim açıklamasını yapmıştır. İnsanların zalimce davranmayı kendilerinin tercih ettiğini, vahşetin büyümesinin olayları durdurmaya yeterli olmadığını görürüz bu deney sayesinde. Gücün şiddet ile özdeştiğini düşünen bir avuç insanın tepki göstermeyen çaresiz insanın üzerinde kullanmakta hiçbir tereddüt duymadığı bu şiddet eğilimi başka bir şiddeti de beraberinde getirmektedir. Şiddetin bir örneği şiddeti uygulamak için mümkün bir hale gelir ve bu artarak devam eder. Deney son zamanlardaki vahşi toplumsal olayların nasıl art arda seyir gösterdiğinin adeta kanlı bir örneğidir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.